Gelmedin işte. Gelmeyince doğurmadı o gürbüz doğa, o güzel çocuğa güzel bir hayat. Bizim gözümüzde. Gelmedin işte. Sokaklarda kediler susuz aç, kuşlar aç susuz kaldı. Aşktan yana olanlar uykusuz kaldı. Pencerem umutsuz kaldı. Gelmedin işte. Memleket bahtsız, memleket çaresiz kaldı. Gelmedin işte. Gülüşlerim bir Filistin askısında durdu kaldı. Gelmedin işte. Vazomda kızıl karanfil kurudu kaldı. Ve gelmedin ve sen gelmedin ya, bende ne takat kaldı, ne umut, ne sana verebileceğim bir yürek kaldı. Ne de bir bedenin içine girebilmek adına diri bir ruh kaldı. Gelmedin işte. Heyecanlı uykulu gözlerle karşımda görmedim seni. Ve ben ne sende kaldım, ne kendimde kaldım. Gelmedin ya işte.